Burada e, ee, seyirci jokerimi kullanmak istiyorum. Peki efendim. Yani seyircilerimiz curling, okey ve bater. Hangi zeminde yapılan sporlardır? A, buz, B, çim. C, toprak, D, kum. Sıra o saniye. çok çok büyük çoğunluğu buz demiş. Bir de yüzde elli jokerimi kullanmak istiyorum. Peki efendim yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Ve yanlış olarak iki cevap seçimi çıkıyor. D son kararım. Kum. D kum son kararım. Hocam seyirci yüzde doksan bir buz demişti. Onu mu yanlış gördünüz acaba?